Herkese merhabalar. Fikir Sepeti Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün zincir üzerine farklı bir tığişi başlama tekniği göstereceğim arkadaşlar. Hadi hemen başlayalım isterseniz. İlk önce ne yapacaksak, ne öreceksek onun zincirini çekerek başlıyoruz. Ne örecekseniz siz o sayıda zincirinizi çekin. Ne başladıysanız. Kameramı ayarlayayım. Evet, siz de rahat görün arkadaşlar. Bu şekilde zincirlerimizi çekiyoruz. Normalde biliyorsunuz zincirimizi çektik. İkinci yuvadan sık iğne yapacaksak devam ediyorduk. Trabzan yapacaksak üstüne alıp bu şekilde buradan bu yuvalara batarak, zincirlerimizin tepesine batarak devam ediyorduk. Ama zincirimi çeviriyorum. Arka yüzü zincirimin. Bakın arkadaşlar. Burada sıra sıra dizilmiş yuvalarım var. Bunlar. Bakın. Bu yuvalara bataraktan öreceğiz. İlk başta biraz zor olabilir arkadaşlar ama alışınca çok kolay gelecek. İçinden trabzan olarak devam edeceğim ben buradan. Bakın. Şunlara arkasındaki bu yuvalara giriyorum. Çektim. Bakın oluşmaya başladı. Çok kolaylıkla yapabileceğiniz bir başlama tekniği. Altını göstereyim arkadaşlar. Bakın altında sanki zinciri hiç ellememişiz gibi zincir devam ediyor. Üstteki görüntüyle aynı görüntüyü yakalıyoruz arkadaşlar. Üzerine alıyorum. Tekrar göstereyim. Buradaki bura zincirimizi başlangıç noktamız. Biliyorsunuz normalde buralara batıyorduk. Ama biz ne yaptık? Çevirdik. Bu zincirin arkasındaki şu sıra sıra dizilmiş yuvalara batıyoruz. Her bir yuva, her bir bizim batış yerimiz, zincirimiz.
Başta biraz zor gelebilir arkadaşlar ama inanın harika bir duruşu var. Hiç olmazsa bir deneyebilirsiniz. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bakın. Bu şekilde. Üst yüzeyde nasıl böyle bir zincir görüntümüz varsa alt yüzeyde de aynı şekilde o zincir görüntüsü devam ediyor. İsterseniz farklı bir yöntemle de normal başladığımızı yapalım. Farklı bir iple de. Normal başladığımız gibi başlayalım. Aradaki farkı görelim arkadaşlar. Farklı bir ip alıyorum ben. Normal zincirimizi çekiyoruz. Şimdi zincirimizi çektik. Biliyorsunuz zincirlerimizin üzerine bu şekilde trabzan sık iğne ne yapacaksak başlıyorduk. Normal her zamanki başlama tekniğimiz bu. Annelerimizden öğrendiğimiz, her zaman hepimizin bu şekilde yaptığımız teknik. Ama ne yapalım? Kendimizi biraz geliştirelim, farklı şeyler katalım. Yeni yeni şeyler öğrenelim. Ben yeni şeyler öğrenmeyi ve öğretmeyi çok seviyorum. Bakın arkadaşlar, bu normal bizim başlama tekniğimiz. Alt tarafı nasıl gözüküyordu? Bu şekilde gözüküyordu. Ama bizim yaptığımız teknikle bakın aradaki farkı anlayacaksınız. İkisi birbirinden tamamen farklı. Bu şekilde. Duruşunda yine ön tarafta duruşunda bir fark yok. Ama alt tarafı bildiğimiz üstünü nasıl ördüysek onun gibi duruyor. Umarım faydalı olabilmişimdir arkadaşlar sizlere. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bana destek verirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.